Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben Esenler Belediyesi Gençlik Bilgi ve Hikmet Evleri'nden İnkılap Tarihi Öğretmeni Elif Demirel. İkinci ünitemiz olan Milli Uyanış, Bağımsızlık Yolunda atılan adımların ilk konusuyla dersimize başlıyoruz. Birinci Dünya Savaşı, bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında kaplayan ve pek çok devletin içinde bulunduğu bir savaştan bahsedeceğiz. Bu savaşın nedenlerini ayırdık. Birincisi genel nedenler, ikincisi özel nedenler. Genel nedenler sevgili öğrenciler, milliyetçilik akımının etkisi. Fransız İhtilali'ni hatırlayın, milliyetçilik akımından dolayı çok uluslu devletlerdeki uluslar ne yapmışlardı? Ayaklanmışlardı. O halde Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli nedeni milliyetçilik akımının etkisidir diyebiliriz. İkincisi sanayi inkılabından meydana gelen sömürgecilik. Sömürgecilik neyi meydana getirmişti? Ham madde yarışı ve pazar arayışını. Ve sonraki neden ise silahlanma rekabetidir. Devletler arası gruplaşma da genel nedenler arasındadır diyebiliriz. Bakın genel nedenlerde en önemlisi milliyetçilik ve sanayi inkılabı, yani sömürgecilik olarak gösterebiliriz. Hemen geçelim özel nedenlere. Özel nedenler deyince sevgili öğrenciler şöyle bir bakın. Özellikle devlet isimleri verirler size. Bak özel nedenleri de buradan belki ayırt etmede e, kolaylık sağlayabilir size. Özel nedenlerde ilki Almanya ile İngiltere arasındaki sömürge rekabeti. Almanya siyasi birliğini geç tamamlamıştı ve İngiltere gibi sömürge istiyordu. Yine Almanya ile Fransa arasında Alsas-Lorraine sorunu. Şimdi Alsas-Lorraine Fransa'ya ait kömür havzasıydı ve Almanya daha Birinci Dünya Savaşı'ndan önce bu bölgeyi ele geçirmişti. Geçelim Rusya'ya. Rusya panislavizm politikasına sahipti. Pan yani büyük Slav İmparatorluğu kurmak istiyordu. E şimdi Slav, hangi ülkelerde Slavlar var? Hem Osmanlı Devleti'nde var, hem Avusturya Macaristan'da var. Demek ki Rusya bu iki devletle karşı karşıya gelecek. Artı Rusya sıcak denizlere de inmek istiyordu. Sıcak denizlere nasıl inecek? Tabii ki de Osmanlı'dan geçmesi gerekiyor. Yani Akdeniz'e inebilmesi için Osmanlı ile yine karşı karşıya geliyordu diyeceğiz. Peki Avusturya Macaristan ne istiyor? Onun özel nedeni ne? O da Balkanları ele geçirmek istiyor. İtalya'ya gelince Almanya gibi İtalya'da aynen siyasi birliğini geç tamamlamış ve sömürge arayışı içine girmiştir sevgili öğrenciler. Peki böyle genel ve özel nedenler varken, dünya kaynarken savaşı başlatan ne oldu? Avusturya Macaristan Veliahtı bir Sırplı tarafından öldürüldü ve böylelikle Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş ilan etti. Bundan sonra Avusturya, Macaristan, Sırbistan sadece ikisi arasında olmayacak bir savaşa dahil oluyoruz. Hemen devam ediyoruz. Devletler arası bloklaşma demiştik genel nedenlerde. Şimdi savaş öncesi bloklara bakalım arkadaşlar. Bir itilaf devletleri üçlü blok, ittifak devletleri üçlü blok. Yani demek ki savaştan önce üç, üçe üç devlet karşı karşıya. İtilaflar İngiltere, Fransa, Rusya. İttifaklar ise Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan. Bakın haritadan da bakalım. Almanya, Avusturya, İtalya. Üçlü. İngiltere, Fransa ve Rusya da üçlü bloğu oluşturuyor diyoruz. Peki savaş bu şekilde mi devam edecek? Hayır. Savaşta dengeler değişecek. Nasıl değişecek? Hemen söyleyelim. Ha bu arada da hemen göstereyim. Avusturya Sırbistan'a savaş ilan ediyor. Sırbistan'a savaş ilan ettikten sonra Rusya'da Avusturya'ya, Almanya'da Rusya'ya, İngiltere, Fransa'da Almanya savaşı ilan edecek. Şimdi İtalya'nın amacı neydi? Sömürgecilik. İngiltere İtalya ile anlaşıyor. Ve ona diyor ki biz zaten Osmanlı topraklarını paylaşacağız. Gel sen de madem sömürge istiyorsun sana Osmanlı'dan toprak verelim diyor. Ve İtalya'yı ne yapıyor? Kendi tarafına çekiyor. Şimdi İtalya da bunların tarafına geçerse Almanya ve Avusturya Macaristan iki devlet olarak kalır. Peki ne yapacak? Yanına müttefik bulması gerekiyor. Şimdi savaş başladıktan sonra şöyle değişiyor. İtalya yer değiştirdi arkadaşlar. Almanya, Macar- Avusturya, Macaristan vardı zaten. İtalya buradan geçti İtilaf devletlerine. Peki ittifak devletleri arasında kim olacak? Osmanlı Devleti olacak ve daha sonra Çanakkale Zaferi'nden sonra da Bulgaristan ittifak devletleri arasında yer alacak. Bu dört devlet. Geçelim karşıya İtilaflar. İngiltere vardı, Fransa vardı, Rusya vardı. İtalya geldi. Zaten Sırbistan var. Romanya, Yunanistan, Brezilya, Japonya, A B D savaşa girecekler. Her bir devletin savaşa girmesi savaşı bir kez daha değiştirecek. Mesela İtalya için diyeceksiniz ki e, bloklar arası yer değiştiren tek devlettir İtalya. Bunu bil. Osmanlı'nın savaşa girmesi savaşın süresini ve savaşın alanını genişletmiştir. Savaşın süresini uzatmıştır. Bunu bil. Bulgaristan'ın savaşa girmesiyle Almanya ile Osmanlı arasındaki kara bağlantısı sağlanmıştır. Bunu bil. A B D'nin savaşa girmesi hem savaşın süresini kısalttı hem de savaşın yönünü değiştirdi. Yani itilafların kazanmasının bir nedeni de A B D'nin savaşa girmesi diyoruz. Evet, hemen sonrakine geçelim arkadaşlar.
Peki Osmanlı Devleti savaşın başında ne yaptı? Arkadaşlar bir defa önce tarafsızlığını ilan etti. Dedi ki ben savaşa girmiyorum, tarafsızım. Sonra kapitülasyonları tek taraflı kaldırdı. Arkadaşlar kapitülasyonlar ekonomik olarak vermiş olduğumuz tavizlerdi. Hatırlayın, Akdeniz ticareti önem kaybedince Osmanlı Devleti sırf ticareti canlandırabilmek için bazı devletlere kapitülasyon vermişti. Ama bu bizim zararımızaydı. Yani düşük vergiyle ne yapıyorlardı? Osmanlı Devleti'nde rahat rahat ticaret yapabiliyorlardı. İşte kapitülasyonları tek, tek taraflı kaldırdı. Başka boğazları geçişe kapattı. Başka bir de seferberlik ilan etti. Yani ne olur ne olmaz diye askerini hazır bulundurdu. Peki savaşla ilgili ne düşünüyor? Osmanlı Devleti savaşın başında aslında İngiltere ve Fransa ile beraber olmayı düşünüyor. Ancak onlar kabul etmiyorlar. Zaten Osmanlı'yı çoktan paylaşmışlar kendi aralarında. Zaten Almanya'yı yendikten sonra Osmanlı'ya sıra gelecek diye düşünüyorlar. Şimdi Osmanlı da diyor ki eğer ben savaşa girersem belki kaybettiğim toprakları geri alabilirim. Kapitülasyonlardan belki tamamen kurtulabilir. Artı siyasi bir yalnızlık içinde Osmanlı oradan kurtulabilir. Bir de dış borçlarını silebileceğini düşünüyor diyoruz. Evet, hemen devam edelim. Osmanlı Devleti nasıl savaşa girdi? Şimdi arkadaşlar Almanya, Avusturya, Macaristan'la ikisi kalınca Osmanlı Devleti'nde savaşa yönlendirecek. Ve kimin yanında? Kendi yanında tabii ki. Şimdi şöyle bir düşünün. Osmanlı Devleti Trablusgarp'ı kaybetmiş miydi? Evet. Bu savaşı kaybetti. Peki Balkan Savaşları e, o aynı şekilde başarısız. Peki neden Almanya Osmanlı'yı kendi yanında savaşa istiyor ki? Şimdi sebeplere gelelim. Birincisi Almanya diyor ki eğer Osmanlı savaşa girerse savaş geniş alanlara yayılır ve savaştaki yükü hafifler. Bir de Osmanlı Devleti'nin halifelik gücü var. Yani dünyadaki Müslümanlara cihat çağrısı yapabilir. O Müslümanları ayaklandırabilir. E İngiltere'nin Osmanlı bünyesinde pek çok sömürge alanı var. Ve burada da hepsi Müslüman. Eğer halife cihat çağrısı yaparsa İngiltere sömürgelerini kaybedebilir. Sonra Osmanlı jeopolitik konumundan yararlanmak istiyor. Yani Rusya'ya kara yerine denizden gitmek isteyen ülkeler mutlaka Osmanlı'yı kullanacaklar. O halde jeopolitik konumu önemli ve İngiliz sömürgeleriyle bağlantısını kesebilir sevgili öğrenciler. Peki başka bir de yeraltı ve yerüstü kaynaklarını kullanmak istiyor diyoruz. Peki bizim Osmanlı neden Almanya ile savaşa girdi? Şimdi bir defa siyasi yalnızlık az önce söylemiştik. Kurtulmak istiyor. Kapitülasyonların kaldırılmasını istiyor. Bir de Almanya güçlenmiş durumda, sanayileşmiş, onun ekonomisi sayesinde güçlenmek istiyor. Ve Almanya'nın kazanacağına kesinlikle inanıyor.
Eğer Almanya ile savaşa girer, kazanabilirse kaybettiği toprakları da belki geri alabilir. Osmanlı Devleti Almanya ile gizli bir anlaşma yapacak. İttihat ve Terakki Cemiyeti ile. Ancak Osmanlı hala savaşa girmiş değil. Ama Almanya Osmanlı'nın savaşa girmesini istiyor. Peki Osmanlı nasıl savaşa giriyor? Arkadaşlar İngilizlerden kaçan iki gemi. Goben ve Breslav, Alman gemileri bunlar. Osmanlı'ya sığınıyorlar. Şimdi Osmanlı ne yapmıştı? Tarafsızlığını ilan etmişti. Tarafsız olan bir devlet ne yapamaz? Savaş gemisini kendi bünyesinde bulunduramaz. Yahut da bu savaş gemisini alır, zincirler. Savaş bitince verir. Ama Osmanlı bunu yapmıyor. Çok ilginç bir şekilde bu iki gemiyi satın aldığını söylüyor ve bu gemilere Yavuz ve Midilli ismini veriyor. Ve daha sonra bu iki gemi Karadeniz'e çıkarak Rus limanlarını bombalıyorlar. İşte Osmanlı Devleti resmen Almanya'nın yanında savaşa girmiş oluyor diyoruz. Osmanlı Devleti savaşa girdi. Tabii ki de ne olacak? Cepheler açılıyor. Bakın cepheleri üçe ayırdık. Birincisi taarruz cepheleri. Yani biz kendimiz saldırdık. Gittik. Oralara askeri müdahalelerde bulunduk. İkincisi savunma cepheleri. İtilaflar saldırdı, biz kendimizi koruduk. Üçüncüsü ise bizim topraklarımızın dışında müttefiklere yardım ettiğimiz cepheler. Taarruz cepheleriyle başlayalım. Arkadaşlar taarruz cepheleri iki tane. Kafkasya cephesi ve Kanal cephesi. Her ikisi de K harfiyle başlıyor ya. Belki bunu kafanızda kodlamanız için size kolaylık olabilir. İki tane cephemiz var. İkisini de biz açtık. Kafkasya cephesi ilk açtığımız taarruz cephesi. Peki niçin açıyoruz arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Şimdi Doğu Anadolu'nun Rusların eline geçmesini engellemek istiyoruz. Bir. İkincisi bu cephede Enver Paşa'nın şöyle bir fikri var. Enver Paşa diyor ki biz buradan ilerleriz, Orta Asya'daki Türklerle birleşiriz. Yani Büyük Turan fikrini ortaya çıkartırız, yapabiliriz diyor, bunu başarırız diyor. Bir de Bakü petrollerini ele geçirmek. Şimdi harekat başlıyor. Sarıkamış Harekatı. Zorlu kış şartları var ve Sarıkamış Harekatı'nda doksan bin askerimiz tek bir kurşun atamadan donarak şehit oluyor. Yani biz bu cephede ne yapıyoruz? Başarısız oluyoruz. Bunun üzerine Ruslar karşı saldırıya geçiriyorlar. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Bize ait olan Erzurum, Erzincan, Bitlis, Trabzon'u işgal ediyorlar. İşte burada bu cephe zamanında bir olay daha yaşanacak. Hemen bunu da vereyim ben size. Şimdi burada Ermeniler var. Biliyorsunuz Osmanlı çok uluslu bir millet. Ee, burada Ermeniler Rusların kışkırtmasıyla ne yapıyor? Ayaklanıyorlar. İşte köyleri basıyorlar. Bunun üzerine ordunun ve halkın güvenliği için Ermenileri yine Osmanlı toprağı olan Suriye ve Lübnan'a gönderiyorlar. Bu ise tehcir kanunuyla oluyor.
Tehcir Kanunu, Sevk ve İskan Kanunu olarak da geçer. Peki bu cephe nasıl devam ediyor? Ee, arkadaşlar bu arada Rusya'nın içinde bir ihtilal baş göstermiş. Rusya, Çarlık Rusya zor durumda. Çanakkale cephesi de başlamış. İşte, işte bu Kafkas cephesi, Kafkasya cephesi ee, Mustafa Kemal Muş ve Bitlis'i geri alacak ve ihtilalden sonra daha savaş bitmeden Rusya savaştan çekilecek ve aldığı toprakları ne yapacak? Geri verecek. Brest-Litovsk Anlaşması'yla topraklarımızdan çekilecek diyoruz. Peki gelelim kanala. Kanal neydi? Taarruz cephesi. Kim açtı? Yine biz açtık. Kimin isteği var? Şimdi Almanya istiyor. Diyor ki buradan işte birincisi Mısır'ı ele geçirebiliriz. Çünkü Mısır neydi? Osmanlı toprağıydı ama İngiltere uzun süreden beri işgal etmiş orayı. Mısır alabiliriz. Bir de buradan geçerek bu özellikle İngiltere Hindistan'dan sürekli asker getiriyordu. İşte ham madde getiriyordu. Bunu engellemeye çalışmak e, üzere bu cephe açıldı. Kimin isteği? Almanya'nın isteği. E, cephe sevgili arkadaşlar, e, Kanal cephesi hemen söyleyeyim. Cemal Paşa komutasında taarruz yapıyoruz. Fakat başarısız oluyoruz. Çünkü Almanların e, göndermeyi vaat ettiği yardım da gelmiyor. Böyle olunca kaybediyoruz. Yani başarısızız. Peki sonrasında ne oluyor? Sonrasında hemen söyleyeyim. İngiltere bunun üzerine kuzeye doğru ilerliyor. Arkadaşlar Suriye'yi, Filistin'i ele geçirecek ve buralarda yeni yeni cepheler açılacaktır diyoruz. Şimdi taarruz cephesi iki taneydi. Kafkas ve Kanal. Genel olarak ikisinde de çok bir başarılı olduğumuz söylenemez. Geçelim savunma cephelerine. Çanakkale var. Irak cephesi var. Hicaz, Yemen cephesi var ve Suriye cephesi. Bunları itilaflar açtı. Biz ise ne yaptık sevgili arkadaşlar? Bu cephelerde kendimizi savunduk. Çanakkale özellikle tik koydum. Neden? Çünkü Çanakkale gerçekten çok önemli bir cephe. Cephenin tamamında başarılıyız ve bu cephe sayesinde savaşta ne olacak? Bazı değişiklikler olacak. Çanakkale cephesine gelince şimdi İtilaf devletleri, Rusya zor durumda. Çünkü içinde bir ihtilal başlamış ve bunun üzerine ne yapıyor? Ee, İtilaflar Rusya'ya yardım göndermek istiyor ama karadan çok uzun süreceğini düşündükleri için kısa olarak diyorlar ki Akdeniz'den e, Çanakkale ve İstanbul boğazlarını geçeriz, Karadeniz'e geliriz ve Rusya'ya ne yaparız? Yardım göndeririz diyorlar. Sevgili arkadaşlar, şimdi Çanakkale'den geçecekler ama Çanakkale'de iki tane savaş olacak. İki safhada. Birisi deniz savaşı, diğeri ise kara savaşı. Deniz savaşında sevgili arkadaşlar on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni hatırlayın. Nusret Mayın gemisi sayesinde ne oluyor? Burada itilaflar yenilgiye uğruyor. Bunun üzerine itilaf devletleri ne yapacak? Bu sefer karadan çıkartma yapacaklar. Gelibolu Yarımadası'nı çıkarma yapacaklar. Burada kim var? Mustafa Kemal var arkadaşlar. İşte Mustafa Kemal Arıburnu, Conk Bayırı, Anafartalar'da müthiş bir mücadele yapıyor ve kahramanlığını gösterecektir. Anafartalar kahramanı olarak bilinecektir ve Çanakkale ne olacak? Geçilmez olacaktır diyoruz. Yani Çanakkale cephesini ne yaptık? Kazandık diyoruz. Peki Çanakkale cephesini kazanınca ne oldu? Şimdi arkadaşlar İtilaflar ne düşünmüşlerdi? Rusya'ya yardım göndereceklerdi. Sonra İstanbul'u işgal edip Osmanlı'yı saf dışı bırakacaklardı. Ve hala Balkanlarda savaşa girmeyen devletleri de kendi yanlarına savaşa çekmek isteyeceklerdi. Şimdi ne oldu? Çanakkale geçilmedi, Rusya'ya yardım gitmedi ve ne oldu? Savaşın kaderi değişecek. Peki Çanakkale'de e, bizim başarımızdan sonra bizimle beraber olmak isteyen bir devlet olacak mı? Tabii ki de Bulgaristan bizimle ne yapacak? Savaşa girecek. Önemli çünkü Almanya ile Osmanlı arasındaki kara bağlantısını ne yapacak? Bulgaristan sağlamış olacak diyoruz. Burada Mustafa Kemal önemli çünkü Mustafa Kemal ileride Kurtuluş Savaşı e, önderi olmasında bu anafartalar kahraman olmasının büyük bir etkisi vardır diyoruz. Peki devam edelim arkadaşlar. Başka ne var? Suriye cephesi var. Başka Hicaz-Yemen cephesi var. Arkadaşlar Hicaz-Yemen cephesi e, kutsal toprakları korumak için gidiyoruz. Mekke ve Medine var burada. Ancak burada e, çok acı bir şey var. Çünkü Araplar İngilizlerle beraber olmuş. Burada kaybediyoruz fakat unutmayın burada ümmetçilik fikrinin tamamen e, ortadan kalktığını veya bu fikrin yitirildiğinin kanıtıdır diyoruz. Irak cephesi yine itilaflar açıyor. Amaç Rusya'ya yardım göndermek. Aynı zamanda Osmanlı'nın İran'dan geçip Hindistan'a gitmesini de engellemek. Bir de buradaki Musul petrollerini ele geçirmek. İşte bu Irak cephesi önemli. Çünkü burada Halil Paşa General Townsend'a karşı Selman-ı Pak zaferini kazanıyor. Kutul Amara hatırlayın. İngilizleri esir ediyoruz. Müthiş bir şey bu. Ama daha sonra biliyorsunuz İngilizler sürekli asker getirecek ve daha sonra e, Bağdat'ı ne yapacağız ve Musul'u kaybedeceğiz, haberiniz olsun. Peki Suriye cephesinde durum nedir? Suriye cephesinde de arkadaşlar Mustafa Kemal var. Mustafa Kemal burada Suriye cephesinde görevli. Peki Suriye cephesinde yedinci Ordu Komutanı Mustafa Kemal ne yapacak? Halep'in kuzeyinde bir hat oluşturacak ve böylelikle İngilizlerin Anadolu'ya girmelerini ne yapacak? Engelleyecek. Şimdi şöyle cephelere bakalım. Bu cephelerde Çanakkale'de Mustafa Kemal'i gördük mü? Evet. Kafkasya cephesinde? Evet. Suriye cephesinde? Evet. Demek ki bu cepheler içinde üç cephede Mustafa Kemal'i görüyoruz, haberiniz olsun. Derlerse ki Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Mustafa Kemal en son hangi cephedeydi? Suriye cephesinde. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi üç tane cephe daha var. Bunlar yardım cepheleri. Galiçya, Makedonya, Romanya. Arkadaşlar yardımın yağsından belki aklınızda kalabilir eğer öyle düşünürseniz. Bunlar da nedir? Yardım cepheleri bizim sınırlarımızın dışındadır arkadaşlar bunlar. Özellikle Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'a yardım etmek için ne yaptık? Bu cephelerde savaştık diyoruz. Evet, Birinci Dünya Savaşı ve cepheler böyle. Şimdi örnek sorularla konumuzu ne yapalım? Bitirelim. Arkadaşlar iki bin on dokuz L G S'den bir soru. Diyor ki buna göre Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisinin amaçladığı söylenemez. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Boğazları ulaşıma kapattı. Ülke genelinde seferberlik başlattı. Kapitülasyonları kaldırdığını duyurdu. Şimdi şıklardan tek tek gideceğiz. A şıkkı ülke güvenliğini sağlamayı. B şıkkı savaş dışında kalmayı. C şıkkı ekonomik baskılardan kurtulmayı. D şıkkı dış borçları kapatmayı. Arkadaşlar tarafsızlığını ilan etmek nedir? Tabii ki de savaş dışında kalmaktır değil mi? Tarafsızım diyor, yani ben savaşa dahil değilim demek istiyor. Peki başka ülke güvenliğini sağlamak için seferberlik ilan etmiş ve boğazları kapatmış olabilir mi? Elbette. Peki kapitülasyonların kaldırdığını duyurması nedir? Ekonomik baskıdan kurtulmak. Kapitülasyonlar nedir? Yabancı ülkelere verilen ekonomik ayrıcalıklardı. Sırf ticaret gelişsin diye yapılmıştı ama gerçekten Osmanlı üzerine ciddi bir baskıydı. Peki D şıkkı dış borçları kapatmayı, böyle bir şeye ulaşabilir miyiz? Hayır. O halde cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Geçelim ikinci sorumuza, hemen devam ediyoruz. Şimdi bir tablo vermiş bize. Demiş ki Birinci Dünya Savaşı'nda devletler ittifak ve itilaf olmak üzere iki gruba ayrılmıştır. Verilen tabloya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Arkadaşlar ittifak bağdaş, bağlaşma devletleri. Savaştan önce Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya. Peki savaş sırasında Osmanlı Devleti ve Bulgaristan katıldı. İtilaf devletleri savaştan önce İngiltere, Fransa, Rusya. Peki savaş sırasında İtalya, A B D, Sırbistan, Yunanistan, Japonya, Brezilya, Portekiz, Romanya bu gruba katıldı. A şıkkıyla başlayalım. A. Savaş başladıktan sonra her iki gruba da başka devletlerden katılım olmuştur. Olmuş mu? Evet. Bak buraya da devletler katılmış, buraya da. Savaştan sonra, savaş sırasında bak devletler katılmış. B şıkkı. Devletler başka devletlerle anlaşarak güç dengesi oluşturmaya çalışmış. He. Bakın burada diğer devletlerle ne yapmışlar? Anlaşmışlar. Ve mesela A B D'nin savaşa girmesi güç dengesini oluşturmaya çalıştığını gösterir. Peki devam ediyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda en son dahil olan devlet Rusya olmuştur. Şimdi böyle bir şıkka ulaşamazsın. Neden? Çünkü savaştan önce zaten Rusya vardı. Savaşta en son dahil oldu diyemezsin ki en önce savaşa girenlerden birisidir Rusya. Bu C şıkkını bir dur. Peki D şıkkını da okuyalım. Savaş sırasında taraf değiştiren devlet olmuştur. Arkadaşlar bakın savaşta ittifaklar grubunda olan İtalya sonra itilaflar grubuna geçmiş. O halde saf değiştiren devlet olduğunu da bulabiliriz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Peki son sorumuzla bitirelim konumuzu. Diyor ki Aşağıda, aşağıdaki haritada Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda, Savaşı'nda mücadele ettiği cepheler gösterilmiştir. Haritadaki bilgilere göre, bakın harita az önceki bizim verdiğimiz haritanın aynısı. Haritada verilmiş, bak gösteriyor burada. Bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Yeni cephelerin açılmasıyla savaş geniş bir alana yayılmıştır. Bak, bir yığın cep, cephe ve savaş nasıl yayılmış? Birincisine ulaşabilir miyim? Elbette. iki. Osmanlı Devleti savunma cephelerinde büyük kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmıştır. Şimdi bu şuradaki haritadan bunu çıkartamazsın. Üçe geçiyorum. Osmanlı Devleti sınırları dışında da çalış, savaşmıştır. Arkadaşlar Osmanlı Devleti sınırlarının dışında da savaştığını nasıl görüyorum? Hemen bakalım. Bak bu Osmanlı toprakları gördünüz mü? Ama Galiçya'da, Makedonya'da ve Romanya'da ne yapmış? Osmanlı Devleti savaşmış. Bunlar neydi? Sınırlarının dışında savaşmış. O halde bir ve üçüncü e, numaralı bilgilere ulaşabilirim, yargılara ulaşabilirim. Cevap B şıkkıdır diyorum. Şimdi sevgili öğrenciler, Birinci Dünya Savaşı'ndaki ünitemizde cepheleri bitirdik. Bundan sonra Mondros Ateşkes Antlaşması'yla devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi dersler, başarılar dilerim.